Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Pazar günü reyting sonuçlarına geçmeden önce bu tarz içerikler için kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayınız. Evet arkadaşlar, Çarpıntı final bölümüyle ekrana gelmişti. Pek bir değişkenlik görünmüyor reytinglerde. Totalde 2.71, ABD 1.72, ABC 1'si 2.37 ile tüm kategorilerde hafif bir artış iniş çıkışları var. Yani bu oranlarla veda etmesi kötü oldu çünkü iyi bir açılış yapmıştı. Bahar arkadaşlar oranlarını arttıramamış maalesef. Hani yeni gününde en azından 4 bandına yaklaşabilirdi. Çünkü pek bir dizi yoktu. Özellikle final ekranına gelmişti bazı diziler. Çarpındığı gibi. Oranlarını arttıramamış arkadaşlar. Bakalım haftaya çarpıntının gitmesiyle bakalım oranlarını arttırabilecek mi? Totalde 3.18, ABD 3.08, ABC 1'de ise 3.16 ile tüm kategorilerde düşüş sağlamış. Özellikle ABD bayağı bir düşüş sağlamış. Sahtekarlar da tüm kategorilerde düşüş sağlamış. Totalde ikinci sırada 4.36, AB 3.61, ABC 1 4.75 ile tüm kategorilerde düşüş sağlamış. Ya bu oranlar zaten onu eğer ki bu şekilde giderse ikinci sezon onayı alır gibi. Fakat hani oranlar yeterli bence. Now TV'de zaten dizilerini hemen kıyar ama 3 bandının yüksekte olması ABD ve ABC 1'de ise 5 bandına yakın olması bence dizi bu şekilde gidebilir. Teşkilat ise 7.30, 5.72, 6.73 ile hafif iniş çıkışları var. Yani hep aynı reytinglerle devam ediyor zaten. Bu oranlar zaten onu 7. sezonu kesin onaylatır. Bence iyi reytingler alıyor. Yani gününün birincisi olmaya devam ediyor. Evet arkadaşlar, bu tarz içerikler için kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayınız.